Yapınız. Aksi takdirde mülki amirce izin verilmediğinden dolayı Adalet Bakanlığı yürüyüşüne kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Polis barikatına yüklenmeyin.
Polise sesleniyoruz, suç işliyorsunuz.
Dikkat, dikkat, polis konuşuyor. Necati Bey.
Sağlam dur yerinde. Sağlam dur. Çalışanız. Lütfen açın. Evet arkadaşlar, yüklemeleri dikkat edin. Sağlam dur.
Dikkat, dikkat, polis konuşuyor. Necati Bey Caddesi'nde toplanan gruba sesleniyorum. Basın açıklamasını yapacaksanız burada yapınız. Mülki amirce izin verilmediğinden dolayı Adalet Bakanlığı'nın yürüyüşünde kesinlikle izin verilmeyecektir. Polis barikatına yüklenmeyiniz.
Aç, aç, barikatı aç, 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 barikatı aç.
Dikkat, dikkat, polis konuşuyor. Necati Bey Caddesi'nde toplanan gruba sesleniyorum. Basın açıklamasını yapacaksanız bu alanda yapınız. Mülki amirce yürüyüşüne izin verilmemiştir. Lütfen polis barikatına yüklenmeyin.
Yayındayız.
Arkadaşlar oturuyoruz. Oturuyoruz.
Bana yüklenmeyin. Kendi arkadaşlarınıza yüklenmeyin. Otur arkadaşlar.
Arkadaşlar oturuyoruz.
Otur arkadaşlar. Otur, otur.
Sergi edilmekten daha fazla acı.
Tamam tamam.
Dikkat, dikkat, polis konuşuyor. Necati Bey Caddesi'ne toplanan gruba sesleniyorum. Polis barikatına yüklenmeyiniz, polislere vurmayınız. Öndeki kendi arkadaşlarınıza zarar geliyor. Lütfen dağılın. Basın açıklaması yapacaksanız bu alanda yapın. Aksi takdirde mülki amirce Adalet Bakanlığı yürüyüşüne kesinlikle izin verilmemiştir.
Kimse polise
Barikata yüklenmeyiniz. Öndeki arkadaşlarınıza zarar veriyorsunuz.
Bir alkışlayalım mı polisin gücünü?
Dikkat, dikkat. Polis konuşuyor. Necati Bey Caddesi'nde toplanan gruba sesleniyorum. Lütfen polis barikatına yüklenmeyiniz. Öndeki kendi arkadaşlarınıza zarar veriyorsunuz. Polise vurmayınız. Dağılın. Ön tarafa barikata yüklenmeyin.
Barikat da bize yüklenmesin, çeksin şunu.
Gençler, Yönetici arkadaşlarımız var.
Oturuyoruz olduğumuz yerde.
Ne olur herkes muhatap olmasın. Lütfen.
Arkadaşlar bulunduğumuz yere oturuyoruz.
Oturalım.
Değerli arkadaşlar, biz on üç Ekim'den itibaren yollara düştük. Evet, Ahmet Başkan'ın da ifade ettiği gibi barikatlarla karşılaştık. Ancak Ankara'da bütün kolluk kuvvetlerini buraya yığan anlayış, aynı zamanda K H K'lerle bu ülkenin kamu emekçilerini sürecin dışına iterken aynı zamanda kamuda hizmetlerini niteliksiz hale getirmiştir. Bugün yaşadığımız her şeyin sorumluluğunda bu anlayış ve bu zihniyet var. Biz bugün buradan gitmeyeceğiz. Bizim gideceğimiz tek yol var. O da Adalet Bakanlığı'nın önü, basın açıklamamızı gerçekleştirme şansını yakalayacağız. Oraya gidinceye kadar buradan milim başka tarafa geçmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, şimdi hep birlikte oturuyoruz. Barikatlar açılıncaya kadar buradan ayrılmıyoruz. Biz buradan ayrıldığımızda Adalet Bakanlığı'nın önüne gideceğiz.
Arkadaşlar hiç muhatap olmayın ya. Oturma eylemi yapıyoruz. Oturalım ayaktaki arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Otur arkadaşlar otursun lütfen.
Ben istemiyorum. Ya benim boyumla Balkan'ın bıyıkları niye sığmıyor? Açılsın bak. Ha, olmadı.
İzzet, otur. Bir, bir, bir adım geri.
Nezih, Nezih bir otur bir fotoğraf çek. Otur bir fotoğraf çek.
Ayakta kimse kalmasın.
Şurayı biraz açar mısınız? Evet, kuvvet. Bir adım geri. Açar mısın şurayı biraz? Bu ne ya? Ayıp ya. Şurada otuz tane insan var, üç bin tane adam gelmiş. İnsan biraz yüzü kızarır ya. Vallahi.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Bizi Berxwedana Kedkarım.
Bizi berxwedana kedkaran. Bizi berxwedana kedkaran.
Dokuz yıl oldu. Dokuz yıl önce ağaç kökü yesinler dediler. Dokuz yıl önce bizi açlıkla terbiye etmeye kalktılar. Dokuz yıl önce sanki biz örgütümüzü arkamıza almayacağız. Sanki kamu emekçileri, KESK'li kamu emekçileri birbirleriyle dayanışmayacak. Sanki biz örgütlü gücümüzle dimdik ayakta kalmayacağımızı sandılar. Dokuz yıldır dimdik ayakta K H K ile ihraç edilen arkadaşlar. Ve şimdi dokuz yılın sonucunda Ankara'ya geldiler. Adalet Bakanlığı'nın önünde basın açıklaması yapacağız. Ağaç kökü yesinlere kendimizi göstereceğiz. İşte geldik, dayanışmayla dimdik ayaktayız diyeceğiz. O nedenle hep beraber haykırıyoruz. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Basın emekçi dostlarımızda bir ricamız vardır. Onların aracılığıyla demokratik Ankara kamuoyuna sesleniyoruz. Siyasi partilerimize sesleniyoruz. Milletvekillerine sesleniyoruz. Size oy verenler böyle polis ablukasındayken sizler o kurumlarda oturamazsınız. Yeriniz yanımızdır. Ve bu süreci dayanışmayla aşacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla burada bütün milletvekillerine çağrımızdır.
İhraç kamu emekçilerinin polis ablukasında çıkarmak, bizlerle dayanışmada bulunmak sizin temel görevlerinizden bir tanesidir. Biraz önce İbrahim Başkan dedi ki bize ağaç kökü yesinler dediler. Evet, onlar bize ağaç kökü yesinler diye ifadelerde bulundular. Biz peki, biz de diyoruz ki onlar zıkkımın kökünü yesin. Zıkkımın kökünü yesin.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ve yine ihraç dosyalarımızda, ihraç dosyalarımızda iltisak ve irtibat gibi hukukta içi boş, tanımsız terimler kullandılar. Evet, iltisak illaki iltisak arıyorlarsa, dün Adana'da da ifade ettim, bugün burada bir kez daha ifade edeceğim. Biz barışla iltisaklıyız. Biz demokrasiyle iltisaklıyız. Biz emeğin haklarıyla iltisaklıyız. Biz Maraş'ta, Sivas'ta, Çorum'da katlettiğiniz Alevilerle iltisaklıyız. Biz on Ekim iki bin on beş tarihinde Ankara Gar Meydanı'nda katlettiğiniz yüz dört barış güverciniyle iltisaklıyız. Suruç'ta katlettiğiniz otuz üç kuş yolcusuyla iltisaklıyız. Biz çok insanlarla iltisaklıyız. İradesine el koyduğunuz, belediyelerine kayyum atandığınız belediye başkanlarıyla iltisaklıyız. Gözaltına alınıp Silivri'ye gönderdiğiniz belediye başkanlarıyla iltisaklıyız. Ve aynı zamanda biz emeğimizle iltisaklıyız. Haklarımızla iltisaklıyız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Hak, hukuk, adalet.
Değerli dostlar,
Direnişle gelecek.
Hak, hukuk, adalet, direnişle gelecek. Hak, hukuk, adalet, direnişle gelecek.
Devlet kamu çalışanlarına gücünü gösterdi arkadaşlar. Devletimiz bizlere gücünü gösterdi. kırk tane ihraç edilmiş kamu emekçisine Ankara'da bulunan bütün kolluk gücü buraya yığarak Hareket alanı, oturacak alan dahi bize bırakmadılar. Başları verdi. Ama biz burada oturacağız arkadaşlar. Bizler burada oturacağız. Oturma eylemimizi son ana kadar da sürdüreceğimizin özellikle bilinmesini istiyoruz. Çünkü on beş Temmuz darbe girişimi sonrası kanun hükmünde kararnamelerle hukuksuzca, ahlaksızca ihraç edildik. Dolayısıyla arkadaşlarım da ricamdır. Bizleri hukuksuz ve ahlaksız bir şekilde ihraç edenleri alkışlarımızla, ıslıklarımızla, zılgıtlarımızla protesto ediyoruz arkadaşlar. Biz söyleyeceğimizi kişinin yüzüne söyleriz. Bunun için ısrarla Adalet Bakanlığı'nı talep ediyoruz. Adalet Bakanlığı'nın önüne gidip bize defaten başvuruda bulunmamıza rağmen, hani bildirim diyor ya, bildirimde niye bulunmadınız? Defaten Adalet Bakanlığı'na randevu talebinde bulunduk. Bize randevu vermeyenleri dışarıda bu şekilde teşhir edeceğiz. Onlar saraylarda, saltanatlarda otururken, devletin her türlü olanaklarını kullanırken bize ağaç kökünü reva görüyorlar, lütfediyorlar. Ağaç kökünü değil, onlar zıkkımın kökünü yiyecekler. Bu ülkede hukuk, adalet işlediğinde onlar zıkkımın kökünü yiyecekler arkadaşlar.
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Değerli arkadaşlar, bizler elbette niçin ihraç edildiğimizi gayet iyi biliyoruz. dokuz yıldır da niçin ihraç edildiğimizi sürekli anlattık. İlk günden itibaren yaratılmaya çalışılan korku imparatorluğuna karşı beş kişi de olsak, on kişi de olsak sokaktan, iş yerlerimizin önünden geri durmadık. Bu ülkede K K deyince akla kesti ihraçlar geliyor. Neden? Çünkü Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu bir sendika olarak, bir mücadele ve dayanışma örgütü olarak aynı zamanda adalet örgütüdür. Ve bu ülkenin anayasasına göre önce suç tespit edilir, sonra ceza verilir.